Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Ne oldu diyenleriniz olursa arkadaşlar, tatildeydim. Video çekemedim maalesef. Kusura bakmayın. Bugün Clash of Clans videosu yükleyeceğim. İkinci video olarak ise arkadaşlar yine savaş açmışlar. İkinci video olarak ise arkadaşlar, bilir misiniz bilmiyorum ama Bil ve Fethet oyunu var. Onu oynayacağım. Bunun dışında başka bir oyun oynamayacağım. Ama bugün şey geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Belediye binasını ama yetmiyor. Hazinemizde var mı? Laleler varmış ama yetmez. Bir arkadaşlar savaşalım önce. Okçular yapalım. İkisini de şuraya. Yüksek ihtimal az savunma yapmış veya hiç savunma yapmamış olabilir. Çünkü çok rastgele. yüzde kırk üç zafer. yüzde kırk beş. Bunlar da koyalım. Hangisi? yüzde elli sekiz zafer, yüzde altmış bir zafer. Zaten arkadaşlar savunma sistemi yok. Bu arada arkadaşlar o savunma sistemini geliştiriyorum videosunu da yarın çekebilirim. Yarın ilk videoda çekeceğim. İkinci videoda değil. İkinci videoda Clash of Royale ayırmayı düşünüyorum. Diğer videolarda arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim.
Acayip destek verdiniz bana. yirmi beş görüntüleme olmuş. Acayip iyi. Arkadaşlar şunları atacağım. Çünkü gereksiz arkadaşlar. Oyun içinde gereksiz. Çok gereksiz. Mantar atalım. Ağaç, kütük, ağaç. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde de zümrüt elde ediyoruz. Yani cevher kısacası. Çalılar da atalım arkadaşlar. Ağaçlar da. Saldırı günlüğüne baktık arkadaşlar. Şunu da arkadaşlar keselim. Çünkü dediğim gibi hazinemiz fazla yapıyor. iki milyon oldu. Belki güçlendirebiliriz. Evet, kışla da yapmam. Savunma da yapmamız lazımmış. Vermem. İmkansız yani. Cevherim de yok arkadaşlar. Kaç tane istiyor? iki yüz elli dokuz tane. Şu an itibariyle arkadaşlar altınım iki milyon beş bin dokuz yüz yirmi bir. İksirim ise yirmi beş bin. Bu da arkadaşlar siyah iksir yüksek ihtimal. Kara iksir deniyor da siyah iksir. İkisi de eşit anlamda. dokuz bin sekiz yüz otuz bir lira bir tane. Kara iksir deposu da bir seviye arkadaşlar. Bunu da güçlendirmeyi düşünüyorum. Ama sonra eşleşme bulalım. Bu video kısa olabilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. İkinci videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü hemen çekebilirim. Köyüm hakkında düşünceleri arkadaşlar. Clash of Clans'taki köyüm hakkında düşünceleri de yorumlara yazabilirsiniz. Şuraya atayım. Şuraya. yüzde on üç sefer. yüzde yirmi dört sefer, yüzde yirmi altı. Yeneriz bence arkadaşlar. Rahat yeneriz yani.
yüzde elli yapabiliriz. Rahat yaparız arkadaşlar. yüzde otuz altı zafer şu anlık. Teslim olmayacağım arkadaşlar. Um-, umut kesilmez. Ee, hava savunmayı da parçaladık mı? yüzde kırk iki. Şu havan vurması arkadaşlar. Olacak da vuruyor. yüzde kırk dört zafer arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yenildik ama kazanmamız da oldu. Bunları toplayalım. İksirlerimizi, altınları. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizce nasıldı? Kara iksiri de topladık. Şunları da toplayalım. Burayı da göstereyim arkadaşlar. Böyle yaptım. Tesla var burada. Ama bende Tesla yok. Eğer videolarım ilginizi çekiyorsa abone olmayı, ilginizi çekmiyorsa abone olmamayı, eğer videolarımı, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Diğer videolarda, diğer videoda bugünkini yani ikinci videosunda görüşmek üzere. Bay bay.